Türkiye'nin her bir şehri bir ülke zenginliğinde mutfak çeşitliliğine sahip. Kocaeli Has Lezzetler'de Türk Mutfağı Haftası'nın kapanışında tanıtıldı. Geleneksel yemekler beğeni topladı.
Mancarlı pide, çiğceli kavurma, gelin utandıran çorba. Kocaeli yöresine ait adıyla ve tadıyla dikkat çeken 255 çeşit tarif bulunuyor. Kentin bu zenginliği Türk Mutfağı Haftası'nın kapanış töreninde tanıtıldı.
Biz de Kocaeli olarak farklı etkinlikleri her bir ilçemizde yapmaya çalıştık. Şehrimizin gastronomi ürünlerini, geleneksel ürünlerini tanıtmaya çalıştık.
Sağlık ve lezzet dengesiyle asırlar içinde şekillenmiş lezzetler beğeni kazandı.
Ereğli kebabı, dartılı erişte ve dartılı keşkek. İşte bunların yanında toplam 41 Kocaeli lezzeti geleneksel metotlarla üretildi ve Türk Mutfağı haftasında davetlilere ikram edildi.
Etkinliğe farklı üniversitelerden aşçılık ve gastronomi öğrencileri yoğun ilgi gösterdi.
Açıkçası ben kendimi Türk mutfağından ilerlemek istiyorum zaten. Yöresel lezzetlerin her zaman bizim için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Elimizden geldiğince bunları tanıtmak ve geliştirmek için uğraşıyoruz.
Etkinliğe katılan bazı turizmciler Kocaeli yemekleriyle menülerini zenginleştirmek istiyor.